Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle uzunca bir tığ, bir de üç buçuk numara tığ kullanarak çok farklı bir tığ işi örgü çalışacağız. Tunus işini sadece bir yeri tutmak için kullanacağım. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Hemen şöyle zincir çekerek modelimin yapımına başlıyorum arkadaşlar. Yeteri uzunlukta zincirimi çektikten sonra şöyle yeteri uzunlukta zinciri çektikten sonra hemen dönüp sık iğne yapmaya başlıyorum. Modelin sonuna kadar sık iğne yaparak geliyorum. Şöyle sona kadar sık iğne ile geliyorum arkadaşlar. Bir zincir çekip arkasını çevirdim. Şöyle hemen dibine batıyorum. Tekrar sık iğne yaptım. İkinci sık iğnem. Üçüncü sık iğne de yaptıktan sonra şuraya batıyorum şu şekilde. İçinden kaydırıyorum ve bir zincir çekip şöyle bir ip uzatıyorum. Daha sonra yan tarafa battım. Bir zincir çekip şu şekilde uzatıyorum. Bunu dilerseniz cetvelle de yapabilirsiniz. Şöyle uzata uzata, hatta tığdan çıkartabilirsiniz daha uzun yapmak için. üç üç gidiyor arkadaşlar. Şöyle sayabiliriz. Çıkardıktan sonra üç, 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 üç. Şimdi şurayı da yapıp bunları tığa takacağım. Bir zincir çektim. Zincirimi üçe tamamladım. Hemen buraya üç tane ikili trabzan yaptım. Şimdi şöyle şu tunus tığını alıyorum. Düz bir şekilde modeli bozmadan içerisinden geçiriyorum. Şu şekilde. Şimdi buradan şöyle üç taneyi ayırıyorum. Şu şekilde bir, iki, üç şuradan tığımı geçiriyorum ve buraya sıkıca bağlıyorum ve bu üçünü buradan çıkarıp bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yine bir, iki, üç taneyi şöyle geçiriyorum. Burada sıkılıyorum ve bir, iki, üç zincir çekiyorum. Zor gibi görünüyor ama değil. bir, iki, üç zincir. Evet, şöyle sonuncuyu da iki zincir çekerek artık tığımdan çıkartıyorum. Şöyle üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çektim. Hemen dip kısmına battım. Onun yanına battım. Üçüncüye batıp sık iğne yaptım. Şöyle burada yine ikili trabzan yapıyorum. Şöyle hemen birinciden düz olarak alıp sık iğne yapıyorum. Bu ayarlanabiliyor arkadaşlar şöyle. Şu düz tarafından zaten tığa taktığınızda anlaşılıyor. Sık iğne yapıyorum.
Bu şekilde tamamlıyoruz burayı da. Bakın şöyle bunu elimizde yukarı aldığımızda harika bir örgü ortaya çıkmış oluyor. Ajurlu şahane bir model. Tekrar tığıma batıp üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Bura ters yüzü. Bir. Şimdi hepsinin tepesine birer adet sık iğne yapıyorum. Şu bir zincir çektiğim yere şu şekilde boşluğa batıyorum. Geri kalan hepsinin üzerine birer tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sıramın sonuna geliyorum. Boşluğa geldiğimde şöyle sık iğne yapıyorum. Bir zincir çektim, arkasını düz tarafını çevirdim. Şöyle göstereyim. Çok güzel duruyor model. Buradan hemen tekrar modeli yeniden kuruyorum. Bakın. Tam bir, iki, üç. Buna kurmuyoruz. Şuradan başlıyorum. Şöyle bir zincir çekip bunu uzatıyorum. Modelim bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Hepsi bu modelin. Arkadaşlar şöyle kaleme yapmayı da göstereyim size. Zorlananlar olur belki. Şöyle ilmeği çekip bunun içerisinden geçiriyorum.
Modelim bu arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İşte bu da büyütülmüş hali. Şöyle çok güzel duruyor. Harika bir örgü oluyor.